Hadi gidelim gel. Gel hadi. Gel. Gel. Gel poğaça vereceğim sana. Ya poğaça vereceğim. Kendisi bugün bizle ilgilenmeyi tercih etmedi. Hero Bey. Sabah kahvaltısı. Benim saatim niye 11? 1 gösteriyor.
Sen yarın böyle gelirsen bizi kesersin herhalde.
Ne? Böyle olmuyor. Ben bu hafta... İlhan abi kesin ben arabayı kiralayayım diye yapıyor bana. Sabri abiyi mi alsak işe tekrar ya? Kürt böreği.
Kürt.
Aha. Kunt diye de geçiyor, şekerli. Bir 20 liralık alsan yeter baba.
Bizim orada Atlantis'in altında
Yarın. Ben bilmem, tat güzelse.
oradan alırım. Yolun üstü orada.
Bak kameralara kaydettim, yarın YouTube'a atacağım.
Yarın
Arkadaşlar sabah yarınki videoda bakıyoruz, tamam mı? Adem abi eğer Kürt böreği almadıysa, senin sosyal medya hesabın var mı? Facebook falan, Instagram.
Facebook var.
Tamam, Facebook'tan Adem abi ekliyorsunuz, yorumluyorsunuz. Almadıysa hep beraber yükleniyoruz yarın Adem abi. İlhan abi, Kürt böreğini çözdük.
Evet.
Adem abiden sözü aldık sonunda. Yarın 20 liralık Kürt böreği geldi geldi, gelmedi. Bu videoyu internete atıyorum. Kürt böreği gelmezse. Şu tankı da buradan alın ya. Benim odamın manzarasını bozuyor bu. Ay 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 ay.
Yeğenim ne yapıyorsun?
İyi Yılmaz abi, sen ne yapıyorsun?
Evet.
175'te.
Silindir bükmüyor ya. Normalde 130'da saç büküyorsun, 170'e çıktım. Aa işte boyası verdi. 175'te boyası verdi.
Bir de bakalım kaç kilo geliyor şimdi bu.
Yılmaz abi.
Tahminleri alayım. Yılmaz abi kaç kilo gelir bu?
Bir bak bakayım.
Bir al.
He?
Kaç kilo gelir?
1 ile 1,5, 1 200 diye hesap ettim.
2 kilo var.
2 kilo var sen.
Yok abi, 2 yok ya.
Tartalım mı?
Söyleme hemen, dur.
Tartalım mı?
1,5.
Tartı zaten. Sen ne diyorsun?
Ben 1.300, 1 kilo 300 gram falan.
Tartalım mı?
1.300, 1.200, 1.5, 2. Ne geldi?
Ne geldi?
3900.
3.900.
Ya.
Ya lan o kadar gelmez o.
Aa, öyle yazıyor kanka, bilmiyorum.
Bu 3 kilo.
Evet, 3 kilo var bu. Evet. 3 kilo var bu. O 2 kilodan fazla dedim ben. 2 kilo dedim ama.
3 kilodan fazla demedim.
Düzgün
2 dedim.
2 kilo dedim yani.
tarttınız mı? Oğlum 3 kilo 900 gram. 4 kilo. 4 kiloya 100 gram eksik.
Ya.
3.900 gelmiş. DCS West'te deneyeceğiz bakalım onu.
Hadi gene yeter. Hadi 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 hadi.
İlhan abi görüşürüz.
Hadi hadi hadi.
Hadi. Hadi bay bay.
Sabah gene 6 arar mısın?
<laughs> Altıda ara. Sen aramazsan güne başlayamam ha. Sabah ara beni. Ay İlhan abi oradan şapkamı atıversene. Oradadır, orada bir yerlerdedir. Nasıl yok ya? Şapkasız çıkmam abi ben. Haydi see you'lar. Ay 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 ay. Evet, haftayı bitirdik. Beyler.
Yani evet. Şimdi ben bir konuşuyorum, arıyorum seni.
Ya ne yapıyorsun arkadaş sen ya? Sen miydin şimdi? Şimdi ya. Ya birinden kurtuldum, şimdi biri bak.
Fabrikada uyumak yok.